Merhaba arkadaşlar, program kanalıma hoş geldiniz. Ben buğra aras.
Ben Mertcan Bahar.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimle lazer oyunu oynuyoruz. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk, hoş bulduk Buko. Gene koydun beni buraya, diktin.
Koydum kardeşim, biliyorsun ki böyle bir şeyim var.
Onu açıklayalım, onu açıklayalım arkadaşlar.
Açıkla.
Buğra CSGO'da ya da herhangi bir oyunda illa girişi yaparken biz böyle karşısında yarrak gibi dikilmek zorundaymışız.
Ama hayır, zevk alıyorum, zevk alıyorum. Şimdi olayı anlatıyorum.
Bu da senin zevkine reisi cumhur.
Gel kardeşim benim, gel. Şimdi ben Cypher'la kankam böyle lazerler koyacağım, tamam mı?
Tamam, tamam.
Böyle yakın koyacağım. Sen bu lazerlerden geçmeye çalışacaksın. Geçince ödülümüz ne biliyor musun?
Peki bir şey soracağım sana.
Heh.
Sen Cypher zorba mısın?
Ne alakası var? Enes Batur'u yaptı ya hani.
Hani siber zorba ya.
Hayır, Enes Batur'un içeriği gibi düşün.
Ne?
Hani elması alan kazanır. Anladın? He, biz de şunu yapacağız.
Aa, onu diyorsun. Kanlı elmas.
Aynen. Bak mesela takıldın. Bak karşıda şey var ya, şu ne diyorlardı buna, biliyor musun ne olduğunu?
Şey onun adı. Ampul.
Küre. Küreyi alırsan dur, alma, dur.
Küre miyim? Küreymiş.
Dur. Abicim salak mısın sen ya? Yarışmanın ağzına sıçtın, gel. Tamam, küre varmış gibi gel.
Hayır.
Şimdi geç şu karşıya kardeşim. Ben hemen lazerlerimi koyuyorum.
Tamam.
Şöyle bir. Şöyle iki.
Ya beyinsiz nasıl atıyorsun abi?
Aa, bir dakika.
Hepsini aynı yere atıyorsun. Nasıl geçeyim ki ben?
Hayır. Kanka buradan geçersin. Bak şöyle. Şöyle şöyle. Bekle şimdi, deneme. Deneme yok.
Görünmüyor ki bu.
Ama işte görünmüyor da sen onu hesaba katman lazım. O senin problemin.
Oo. Ben şey miyim? Survivor Tur abi miyim ben? Ne alakası?
Ne alakası var abi? Tur abi lazerlerin içinden mi geçiyor?
Tur abi buradan geçti, ben gördüm Cypher'la.
Allah Allah.
Oo.
Cyber o zaman. Tamam. Şu anda hazır baba. İlk parkurumuz hazır.
Tamam.
Hazırsan başlayabilirsin. Evet. Mert. <laughs> Dur dur dur.
Tamam tamam, değmedim değmedim.
Tamam tamam. Tamam bekle, geri git, geri git.
Sayılmaz abi, hepsini yan yana ananı Tamam.
Tamam. Ya salak mısın sen ya?
Tamam kardeş de anı.
Dur bekle.
Ne oluyor abi?
Baştan koyuyorum. Dur dur, ateş etme. Ateş etme, dur, öleceğim.
Pardon.
Hayır hayır hayır. Bekle, şuraya bir kamera koyacağım. Seni kamerayla izlemek istiyorum. Tamam.
Bak bak triplere bak, kendini şey sandı, özel güvenlik.
Başlayabilirsin. <laughs> Tamam başla.
Bu format nerede geldi aklına? Tuvalette mi? İzle.
Güzel bir format. Evet, birinci geçti.
Özel harekatın oğlu. Ananı alttan geçiyordum.
Tamam, iki hakkın var. Şu an bir hakkın kaldı kardeşim. Geri zekalısın ama sen ya.
Hiçbir şeye değmedim bu arada. Buradan geçeni, buradan geçsem beni sata alırlar.
Hayır. Çık kanka, çık. Ya çık ya.
Piçim ki sat.
Tamam bekle. Hazırım. Geç. Ben kameramı geçtim, seni izliyorum. Şu anda Mertcan Bahar ilk şeyini atladı. Bak iyi bak. Bence değecek yine.
Bak kafam bak geçmemesi lazım.
Hayır hayır hayır, geçmez. Geçebilirsin. Eğil eğil. Tamam. Oğlum biz o parkuru boşuna mı yaptık? Şimdi zıplayacaksın. Zıpla. Tamam, çok güzel. Güzelsin.
Buradan bak, buradan ne eğilerek ne zıplayarak geçebilirim. Geri zekalısı.
Zıplayarak geçersin.
Hayır geçemem.
Tamam, çık üstüme.
Tamam tamam, dur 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 o zaman, dur o zaman, dur o zaman. Abim parkuru sen anlamıyorsun ki. Heh, al.
Tamam.
Tamam. Hadi. Geri zekalısın ama ya.
Senin ana...
Harbi bekle, geri gel.
Tamam tamam değmedim ki.
Bir daha.
İki şansım yok muydu?
Tamam. Ama çok basit kanka, zıplayacaksın da. Ama salaksın, Allah çarpsın sıkıntılısın.
Ha bu havada bir şey mi varmış?
Lan oğlum onları bıçaklamayacaksın.
Aa. Tamam tamam geçiyor.
Tamam. İyi. Tamam, onu nasıl geçeceğim? Bak burada bir yer var. Buraya çıkıp da atlayabilirsin. Akıllıca değil mi? Zıpla. Güzel. Şimdi bak burayı da bak böyle de yapabilirsin.
Buradan geçme mümkün değil, buradan geçme.
Ama bak şu an sıfır hakkın kaldı. Eğer değersen hayır bitti.
Hayır lan, bir hakkım daha var, bir hakkım daha var. Bir kere var.
Ağzına sıç. Oğlum map bitti.
Hayır hayır.
Map'i bitirdin sen ama.
Tamam ama bir kere şey yaptım ben.
Tamam ben sana bak şu an ipucu veriyorum. Bak görüyor musun beni? Hop.
Ya oradan hiç değmedin değil mi şu an sen?
Değmiyorum bak izle. Bak.
Abicim bak.
Tamam bitti hakkın, geç geri. Geç geç geç.
Hayır bir hakkım daha var, bir hakkım daha var.
Hayır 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 hayır. Yok öyle geç.
Aa video çabuk bitmesin diye şerefsize bak lan.
Yok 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 yok. Öyle hakkın yok. Şimdi başka bir mekana götürüyorum seni. Beni takip et kardeşim. Gel. Değme artık. Gel benimle. Şimdi burası tamam mı? Parkurumu hazırlıyorum.
Oo, içeride ne olsun?
Geliyorum.
İçeride bir şey olsun ki ben geçmek için bir sebebim olsun.
E tamam. Sebep içeride ne var biliyor musun?
Kanlı elmas.
Kanlı elmas var hadi. Bekle dur.
Oo, inanamam.
Dur bekle.
Bu bir.
Dur oğlum geçsene geri, parkuru hazırlayayım da.
Ha başlamadı mı? Desene oğlum başlamadı diye kardeş.
Dur bekle. Hesap yapıyorum şu an. Bak. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane lazer koydum.
Bu
Gel. Ama salaksın ya. İlk başta nasıl yanında biliyorsun ya?
Başlamadım ki ama başlamadım ki.
E tamam o zaman gitme üzerine. Hadi başla.
Yani başla da dediğin an ben başlarım.
Başla. Bekle dur kameramı koyayım. Dur bekle burada.
Ya sikeceğim kamera.
Bekle. Kameramı koymadan olmaz biliyorsun. Tamam. Hazır. Başlayabilirsin. Şu anda Mertcan ilk yeri geçti. İlk engeli geçti. Eğilerek geçmesi lazım. Geçti onu da. Üçüncü yerde.
Ninja Mario gibisin sen işte. Menemen yemiştik falan.
Evet. Mertcan Bahar geri zeka.
Ananı götür. Geçtim geçtim geçtim.
Hayır o yok işte. Ona takıldım.
En sondayım, en sondayım.
Abicim. Salak mısın sen? Var mı aklında bir sorun? He? Gel buraya.
Ben geçtim.
Oğlum good modum var. Öyle vurmaya <laughs> çalışma. Eşek.
Good mod. İyi, iyi god demek mi?
Şimdi başka bir yer. Bu salakta Cypher olmadığı için ben yapamıyorum. Ben sadece şu an izleyiciyim. Ama arkadaşlar daha fazla bu bölümde istiyorsanız like atın. Buna Cypher alacağız yani. Hediye.
Para alsana alayım da kardeş.
<laughs> Tamam. Şimdi bir bölüm yapacağım sana. Şuradan geçersen cidden ne istiyorsan iste benden. Tamam mı? Ama değmeyeceğim.
Abi hepsini yan yana bitişik bitişik koyacaksın amına koyayım, sonra şey yapacağım.
Hayır hayır bak izle.
Baba o kardeşe bak sen.
Şunun arasından geçebilir misin?
Oradan şey geçem. Oo dur lan sivrisinek geçemez o.
Ama hayır hayır. Buradan gel. Buraya gel. Buraya gel. Bekle. Gel buraya.
Şöyle yapalım. Şu şekilde yapalım ki en azından geçme şansın olsun. Tamam. Şuradan geçersen ne istiyorsan iste.
Çok şansım var. Geçme şansım çok arttı şu an.
Abicim hayır, buraya zıplarsın. En azından şurada çarpmıyor bak kafana. Heh. Aynen. Hop. İmkanı yok. Geri zekalı.
Geçtim.
Tamam. Senle şimdi büyük bir iddiaya gireceğiz. Tamam mı? 100 TL'sini.
Tamam.
<laughs> Tamam. Şöyle bir yer açacağım. Gel. En azından zıplama şansın olacak burada. Bir şurada.
Her yerde de bir şans veriyorsun reis bize.
Yani işte kardeşlik böyle bunu gerektiriyor. Tamam. Aynen öyle. Ama dur dur deneme. Şunun arasından geç. Ne istiyorsan iste benden. 100 lira. Eğer geçemezsen sen bana 100 lira vereceksin.
Ses sistemi taktıracaksın.
Tamam. Geç.
Söz mü?
Bilemem.
Nasıl bilemem oğlum, götüne güvenmiyorsan.
100 lirasına abicim, 100 lirasına ya.
Tamam. Tamam 100 lira.
Tamam 100 lirasına. Hadi girdik. Yarın alırım ama. Hadi oğlum. Evet şu an Mertcan Bahar bakıyor şöyle etrafına iyice. Dur!
Geçtim.
Geçemedin kankam, takıldın işte.
Geçtim ha. Al işte geçtim.
Hayır takıldın. Olmadı.
Abi sen çarpmadan geçemezsin demeyin ki.
Of.
Geçemezsin dedin, geçtim ben de.
Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum çok zor değil ya. Vallahi çok zor değil ya.
Sen oradan geç, ben sana ellerimi vermem.
Tamam izle. Bak şunu koyuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şununla koyuyorsun. Yaptığın bak, yaptığın gibi. Böyle miydi?
Evet.
Tamam. Bak şöyle yapacaksın.
Evet böyle.
Uzaktan geliyorsun. Hop.
Oo, sen sanıyorsun ki çarpmadın değil mi?
Tamam hayır çarpmıyor. Bak uzaktan gel zıpla. Ya uzaktayken zıpla ki yapışma, anladın mı o duvara? Ama gerizekalı yakından geliyorsun işte kanka ya. Ben sana yaptıracağım bunu.
Abi senden bir parkurcu şey bile olmaz.
Bak bak izle bak, bana bak. Bana bak, görüyor musun beni? Bak buradan geliyorsun. Yandan hop.
Ya sen çarpmadığına inanıyor musun onu yaparken böyle bir triplerdesin?
Yani. Evet inanıyorum. Hayır cidden inanıyorum çarpmadan. Bak kankam götünden atlıyorsun sen ama oranın.
Al an. Mümkün değil, mümkün değil.
Bak sana diyorum ki şöyle uzaktayken atla. Yakında atlama, anladın mı? Heh. Geri zekalı bu. Bu olmaz. Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi yapacaksın bunu. Hadi. Yok.
Senin ananın
Sen bunu yapamazsın. Ben şimdi
sen yaparsın değil mi ama?
sana iki hak vereceğim. Bir parkur hazırlayacağım. Oraya geleceksin. Okey. C'de kuruyorum yine parkurumu.
Tamam.
Eğer bu parkuru yaparsan ne istiyorsan benden iste. Ama iki hakkın var sadece. Bir de mesela sen geldin çarptın ya lazere. Devam etmeyeceksin.
Evet.
Orada duracaksın. Bir o lazer bitsin ondan sonra. Salak herif.
O zaman ben o parkuru geçersem senin bir tane çıplak fotoğrafın bu ekrana gelecek.
Tamam.
Ama cıbıldak böyle komple çıplak.
Okey. Tamam o zaman ben zor yapayım şunu da.
Şey yapacaksın, kartal işareti yapacaksın ellerinle.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok.
<laughs> Beşiktaş işareti yapacaksın. Ama çırılçıplak olacak.
Tamam sorun yok.
Boydan boya ama ayağını da göreceğiz her yer.
Tamam diyorum oğlum, Allah Allah.
Ayağında, ayağında da çorap olacak.
Tamam ben de ona göre parkur yapıyorum ama şu an, ağlama sonra.
Hayır, zor, imkansız olursa olmaz.
İmkansız değil ki, ben şu parkuru hiç yanmadan bitiririm.
Ya siktir oradan ya.
Şöyle. Şurası şöyle. Bir şey değil mi? Mükemmel oldu ya. Hazır mısın? Heh? İddiamız için hazır mısın kardeş?
Hazırım hazırım.
Tamam. O zaman başla bir bekle dur.
Bak mesela ilk baştan baksana yaptığını, geri zekalı ya.
Bekle. Tamam, çok basit.
Akıl yoksunu ya.
Çok basit.
Çok basit.
Bak şöyle bak bak izle. Bir bana bak.
Ya sen inanıyor musun değmediğine oraya?
Abicim.
Amına
Abicim bir bana bakar mısın? Bak. Buradan zıpladım hop.
Tam değdin şu an. Değdin şu alta değdin.
Hayır, imkanı yok.
Değdin.
İmkanı yok. Bak hop.
Değdin gene değdin. Yemin ederim değdin.
Tamam al. Hadi. Hadi bakayım. Sana bir fırsat verdim. İki hakkın var dediğim gibi lazere değersen orada bekleyeceksin. Ateş etmiyor. İkiyi geçtin. Burada %100 takıldın.
Bu konunun çıplak fotosu gelecek.
Hayır hayır hayır.
Kartal işareti yapacaksın ama çoraplarla.
Tamam, <laughs> hazırım ben. Tamam bir gitti dur.
Tam bir
İleri gitme dur. Bekle kırılsın o. Tamam bekle kendine gel bir. Son bir hakkın kaldı.
baksana buradan geçmek imkansız bu arada.
Tamam bitti.
İmkansız, oradan geçmek imkansız, gerizekalı.
Tamam hadi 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 saymıyorum.
Abi imkansız şeyler yapmış ya.
Tamam hadi saymıyorum. Hadi saymıyorum orayı. Hadi bir hakkın daha var. Tamam sıçtın.
Tamam bir hakkım daha gitti.
Oğlum ne bir hakkı daha gitti. Oo sıçtın ağzımıza.
Tamam sıfır hakkım kaldı işte, daha yanarsam hiç.
Tamam sıfır hakkın kaldı. Tamam burada yandın işte. Burada imkanı yok ki gidesin. <laughs> Ne oldu? Öyle pusuya düşürler.
Baksana yaptığı parkura bak, geçmek mümkün değil bu arada arkadaşlar.
Ben size sadece şunu söylüyorum.
Sizi kandırmak için yapmış.
Mertcan'ın diğer videoda oğlum bak diyorum ki diğer videoda sen yapacaksın.
O çıplak fotosunu göstermemek için. Yazıklar olsun diyorum ben, başka bir şey demiyorum.
O parkura değersem ben çıplak fotoğrafımı atacağım. Tamam mı? Gerekirse.
Tamam mı? Ama çıkacak o kartal işareti yap.
<laughs> Tamam kartal işareti yapacağım.
Tamam mı?
Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız ya konuşma.
Abi şey de olacak ama.
Yeter lan.
Ayağında çorap olacak. Uzun çorap, başka hiçbir şey olmayacak.
Tamam söz olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.